Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail'den Türkiye açıklaması. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, X sosyal medya platformunda İsrail Enerji Bakanı Katz'la görüşmesine ilişkin paylaşımda bulundu. Söz konusu görüşmede doğalgaz başta olmak üzere enerji alanındaki ikili ve bölgesel işbirliğinin imkanlarının değerlendirdiklerini belirten Bayraktar, Sayın Katz'ın yaptığı davet kapsamında en kısa sürede İsrail ziyaretimizi de gerçekleştirmeyi planlıyoruz ifadelerini kullandı. İsrail Enerji Bakanı İsrail Katz da sosyal medya platformu X'ten yaptığı açıklamada şunları kaydetti. Türkiye Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar'la verimli bir sohbet gerçekleştirdik. Enerji işbirliğimizi yenilemenin olanaklarını tartıştık. Başbakan Netanyahu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşme amaçlı bir ziyaret planlarken bölgesel işbirliği açısından umut verici bir dönemden geçiyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.